Bilmeyenler için arkadaşlar, Vampir Köylü gibi düşünün oyunu. Hiç bilmeyen varsa acayip keyifli, acayip zevkli bir oyun aslında. Herkesin bir rolü var. Ee, iyi roller var, kötü roller var. Kötü roller adam öldürüyorlar. Her, her oyunda olduğu gibi, her Vampir Köylü'de olduğu gibi.
Ben de oynayabilir miyim?
Kardeşim yer varsa oynayabilirsin.
Yoksa sen de Jahrein gibi e, köpeğin olduğumu mu düşünüyorsun? Dün öyle demiş de Jahrein.
Kardeşim kendi yayınında.
Hype'ın köpeği demiş de benim için.
<laughs>
Bir de amına koduğum demiş. E, ben de ona mı küfür etmeliyim mesela?
Hey kardeşim, kendi yayını açarsın, küfür edersin. Benim yayınım senin amına koyayım sesini duyurma noktan değil, tamam mı güzel sevgili kardeşim?
Yok ama öyle diyor ya, Hype'ın köpeği diyor ya.
Ya kardeşim tamam da kendi iyi de benle
Sen de öyle düşünüyorsan hani ben uzayım kardeşim.
kardeşim ben öyle düşünmüyorum da sen buradan tutup da hani kamuoyuna buradan sesleneceğim bir alan değil benim yayınlarım, tamam?
Sen kardeşimizsin bizim.
Yani
Ver.
bilmiyorum artık, öyle diyormuş da.
Herkesin dediğine
Samet Oğuz
Oğlum sen
bakma.
benim ekibimde değil arkadaşlar.
moderatör değil misin oğlum sen o kanalda?
iki bin on dokuzda birini banlamışım. Hype'ın köpeği o.
<laughs>
Hype'a bir şey demişimdir de ondan banlamıştır diyor. Bir de küfür ediyor bana.
Samet'le Oğuz'u tanımıyorum ben.
Kardeşim tamam da bize ne, sen onun moderatörüsün amına koyayım. Kendi aranızda çözseniz de problemi. Bana ne?
Değilim ben onun moderatörü değilim. Eskiden o kalan bana bakıyor. Öyle diyor bana da.
Takma kafana uzun.
iki bin on dokuzda ben Oğuz'la iki bin on dokuzda ya söyleyemezsin.
Yani ben net olarak kendi adıma bir şey söyleyebilir miyim?
Bir dakika sus be kardeşim.
Çağrı'cığım özür diliyorum.
Bir dakika ben bir şey söylüyorum.
Senden de kusura bakma.
Bir dakika.
Ben, ben söyleyeyim.
Hayır abi bir dakika.
Ben buraya eğlence için geliyorum.
Ya bir dakika. iki bin on dokuzda Oğuz'la ben tanışmıyordum ki.
Laura kim la, bizden mi?
Salın salın hadi, ağzı olan konuşuyor hadi.
Bana bir davetiye atar mısın?
Laura kim lan?
Çağrı abi atsanıza, ben atamıyorum davet.
Özür diliyorum senden de.
Diyorum.
Yani bak ben bana bana bir şey diyor.
Attım çağrı davet.
Burada drama çıkarmaya çalışmıyorum. Tamam mı? Çünkü zaten bura eğlencenin merkezi. Yani drama senin işin Jahrein, tamam mı? Git kendi işini yap.
Ya kardeşim kendi yayınından söyle be kardeşim.
Burada eğlen.
Siktir git ya. Allah Allah.
Sinirlenmiş.
Ya sinirlenebilir de kardeşim.
Adam sinirlenmiş.
Burası amına koyayım. Her sinirlenen gelip amına koyayım şey yapacağı yer mi ya? Salak salak iş yapmayın oğlum.
Kim kaldı gelmeyen?
Benim yayın akışıma ne bozuyorsun ya? Allah Allah. İyi o zaman o ona bir şey söylesin. Gelsin buradan o ona söylesin. O ona söylesin. Bize ne amına koyayım yani?
Çağrı bir şey söyleyebilir miyim?
Allah Allah.
Bir, bir şey diyeceğim. Kemal niye yayın açmıyorsun?
Allah Allah.
Amına koydum Kemal'i. Burada konuşabiliyor muyum?
<laughs> Kardeşim git kendi yayınında konuş. Kemal'e sitemini de kendi yayınında yap.
Pardon.
Ben burası sanıyordum.
Ortam ben yayın açmıyorum. Ben konuşabilir miyim?
Ya ortağım Allah aşkına girin şöyle, sikeceğim atacağım kendimi ya. Allah Allah.
Ama benim kendi yayınım yok. Kendi yayınım yok benim.
Yer var mı?
Instagram'dan diyorum Samet.
Çağrı abi ben de konuşabilir miyim? Bu amına kodumun İbo'su odayı herkese açık yapmış.
Lan salak herif atıyorum işte.
Bak en nefret ettiğim şeyi yapıyorsunuz bak. En nefret ettiğim şeyi yapıyorsunuz, tamam mı?
Kim geliyor? Kim bir kişi gelsin.
Benim yayınımda tutup da amına koyayım bana bilmem şöyle dedi, bilmem şöyle dedi, bilmem ne falan filan. Burası amına koyayım açık mikrofon kanalı değil yani, anlatabiliyor muyum? Tutup da benim yayınımda amına koyayım yani gelip de ben de ona böyle demiş, böyle demiş.
Aynen öyle.
Burası senin halka kendini aklayacağın yer de değil. Bir şeyin varsa atarsın amına koyayım tweet bilmem ne veya işte açarsın yayınını. Bana ne amına koyayım ya?
Aynen öyle. Noel dayı arkamdan konuşmuşsun. Mersin'e gel götün yiyorsa.
iki bin on dokuzdaki mevzu aranızdaki mevzu olmuş olabilir abi. Ben iki bin on dokuzda Oğuz'la tanışmıyordum bile. Ne demek sana ben senin köpeğin miyim? <laughs> Kardeşim öyle sorarsan ama evet derim bak, öyle sorma. Öyle dersen ben şaka ararım onun içerisinde.
Yer var mı acaba?
Gel Şinasi gel hadi.
Sağ ol dostum. Davet gönderir misin?
Hayır oğlum, Oğuz'un ya ne köpeği kardeşim ya.
Dimdekli olan biri göndersin de.
Oğuz, biz Oğuz'u deli gözüyle bakıyoruz.
İbo şu odayı kapatsana herkese İbrahim.
Bu
Oğuz kalp.
Oğlum niye samimiyet ya?
tavrın da doğru değil. Allah Allah kaçak, tavrım doğru değil. Neden doğru değilmiş ya? Neden doğru değilmiş tavrım? Benim yayınımın insanların kendisini gelip aklayabileceği bir yayın mı amına koyayım yani?
Akın piçi kızlara niye davet atıyorsun?
Ama bir tane yer vardı.
Bence doğru kardeşim. Herkesin kendi arasındaki mevzuyu kendi arasında çözsün. Benim yerimde amına koyayım oradan ona laf söyleyecek. Oradan tekrar buraya laf söyleyecek. Öyle bir şey istemiyorum ben bu yayınlarda.
Ortağım haklı.
Ya böyle mantık var mı kanka?
Buradan Noel dayının amına koydum.
Bence bu tavrın haklı değil. Allah Allah yok ya. Stresten, gerginlikten uzak takılıyoruz burada. Pozitif pozitif takılmaya çalışıyoruz.
Hadi abi bir kişi daha. Kim yok?
Davet alabilirsem geleceğim de davet kim?
Şinasi Şinasi ekle şey, ekli olan varsa atsın davet. Ben de ekli değil.
<clears throat>
Şuna sen bende.
Şino benim Discord profiline tıkla ekle beni.
Neden haklıyım biliyor musunuz?
Hemen
Şundan dolayı haklıyım. Ee, şimdi şöyle düşünün. Mami'yi benle tanıdınız. Mami ile ben bir problem yaşadım. iki sene, üç sene sonra, beş sene sonra Mami gidiyor amına koyayım başka bir kendisine bir platformda, başka bir kanalda yani daha doğrusu daha yakınlaştığı başka bir kanalda bana diss atıyor veya işte bana cevap veriyor. E, o kanalın sahibine ne ayıp olmaz mı yani bu durumda? Mami ile benim aramdaki olay gelir yine benimle konuşur yani.
ekledim ben seni.
Sıfır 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 sıfır.
Abicim benim ekibim diye bir şey yok. Benim ekibim de şimdi şöyle, hepsi kardeşim tabii ki. Anlatabiliyor muyum? O benim ekibimde, o benim ekibimde değil, bilmem ne falan filan değil. Eş dost da buraya geliyor, anlatabiliyor muyum? Eşimiz dostumuz hepsi. Ya boş yapmayın abi, hadi ya. Boş yapmayın amına koyayım. Bana ne oğlum ya, Allah Allah. iki bin on beşteki kavgalar o zaman her biz bizi ilgilendiren bir durum değil ya. Ararsın çözersin abi. Ben kendi sorunlarımı da kendi problem yaşadığımda da öyle yaptım. Herkesle de böyle yaptım. Sadece hani onunla değil. Başka sıkıntım olduğunda da özelden aradım, konuştum yetişkin insan olarak.
İbo başlat.
Maviyi üçlüyoruz mu Mert bundan? Öyle diyorlar. Üç mavi mi?
Evet, üç mavi yapıyorduk.
Yeşil yediye mi iniyor?
Bunu.
Evet, yeşil yediye iniyor.
Tamam, go'luyorum.
İlk defa mı oynuyorsun?
İlk defa oynuyorum. Böyle bozarsam kusura bakma.
İlk defa gelip bizle niye oynuyorsun oğlum o zaman?
Ne bileyim, sevdiğim dostlarımla
Git öğren gel. Siktir git, siktirme dostlarını şimdi.
Tamam peki o zaman. Beni atın ya.
Çağrı özür dilerim. Senden ben çıkıyorum dostum, kusura bakma.
Allah Allah.
Abi sikeceğim, iki dakikada nereden nereye geldik.
Tam istenilen dramayı verdin Oğuz. Helal olsun amına koyayım ya. Vallahi. Ne yapsak boş amına koyayım ya. Ah lan.
Sal hadi oyuna gel oyuna.
<laughs> Oğuz da oyundan da çıkmıyor ya amına koyayım. Oyun hastası amına koyayım ya.
Kardeşim oynayacaksan gel amına koyayım, oynamayacaksan da çık ya.
Mete?
Kardeşim bu yapılan hareket, bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Bu yapılan hareket bana saygısızlık, tamam mı? Bak bak hiç drama mırama arama.
Sana,
Bana saygısızlık yapıyorsun şu anda, anladın mı?
Bak,
Benim yayınımda gelip bir dakika kes sesini.
Benim kalbimi kırdın kardeşim.
Ben senin kalbini falan kırmadım kardeşim.
tamam.
Benim yayın akışımda pat diye bu yayına girebiliyorsun diye dinle. Bu kadar insanın da pat diye bu yayına girebiliyorsun diye herkese sallayıp herkese her sıkıntını burada anlatacak. Bana işte dersin yayın öncesinde. Dersin ki ben böyle böyle haberim yok benim. Anladın mı? Bana dersin böyle böyle bir durum yaşanmış. Canlı yayında seni zor durumda bırakmak da istemiyorum. Bana birkaç cümle tanı o zaman. Hani de, de benle konuşursun amına koyayım, anladın mı?
Be, bak, ben,
ben şimdi senin her fikrine her şeyine platform sağlayamam ki bu amına koyduğum kanalında yani.
Biz senle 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 hiç bu zamana kadar benim sen sana senin bana benim sana herhangi bir şeyim oldu mu? İşte geleceksin.
Kardeşim ben sana zaten bu zamana kadar herhangi bir şey yaptım mı?
Merkezine geldim diyorum değil mi? değil mi?
Biz sana Ne zaman gel dedin de git dedik amına koyayım.
Şöyle bir şeyler kovalamak böyle.
Ya kardeşim benim, ben sana şunun cevabını ver.
Mu
Ne zaman ben sana git dedim geldiğinde?
şey Zaten Oğuz.
Adam bana diyor ki Çağrı'nın köpeği diyor.
Tamam bak sana kim diyor bunu?
Ya sen bunu takıyorsan kardeşim.
O adam diyor, tamam, yani
tamam da dostum ben, ben sana soru soruyorum.
Abi cümlemiz de olsun be Çağrı.
Sence biz seni biz seni böyle mi gördük amına koyayım yani? Oğuz.
Ve öyle mi davrandı sana harbiden Çağrı?
Sen bizim böyle mi düşündüğümüz, yani ben sana böyle mi davrandım amına koyayım?
O zaman bunu açıkça söyle. Adam bana orada onu deyince benim, ben de bana bunu yapınca zoruma gitti.
Tamam da benden sen bak benden sen bak sana bir şey söyleyeceğim. Benden benden böyle bir tavır, benden böyle bir şey gördün mü bugüne kadar birebir de yayın dışı yayında?
Özür diliyorum, sen yayın akışını bozdun. Ya Çağrı zaten sen bana öyle davranırsan ben buraya niye geleyim?
Benden yana böyle bir şey gördün mü görmedin mi kardeşim?
Ben çocuk muyum? Ben çocuk muyum Çağrı? on beş on dört yaşında çocuk muyum da? Ben otuz yaşında evli barklı adamım, benim çocuğum olacak. Adam bana orada küfür ediyor.
Ama bak dostum.
Ben de onun, ben de onun mu aynı şekilde ona mı cevap vereyim?
Tamam da bak. Bu sizin aranızda olan bir konu ya. Siz benden eski tanışıyorsunuz. Eski dostluğunuz da eski, hukukunuz da eski.
Evet.
Şimdi o öyle demişse bile, ben bilmiyorum. Öyle demişse bile biz sana böyle mi davrandık?
Abi göndereyim.
Ben, benden sen böyle bir tavır gördün mü kardeşim bugüne kadar?
Abicim bura eğlencenin merkezi değil mi?
Bana benle alakalı konuş.
Çağrı. Ben buraya sizle gülmek, eğlenmek için gelmiyor mu?
Bak benden dostum benden sana karşı böyle bir tavır gördün mü? Yayın dışı yayında veya. Gördün mü görmedim? Bunun cevabını ver bana.
Çağrı bizim her şeyimiz apaçık kardeşim. Biz öyle arkada şöyle yapacağız diye konuşup da gelip burada onu yapmıyoruz.
Tamam da güzel dostum ama şimdi bak eğlencenin merkezi diye gelip burada amına koyayım yani. Anladın mı? Yayın akışına yani birazcık bana yaptığım bir saygısızlık burada yani, anlatabiliyor muyum?
Özür diledim ama senden ne yapayım Çağrı, ben de şimdi geldim bilgisayarın üstüne oturdum, tamam mı?
Sinirlenmişsin. Buraya içini dökmeye gelebileceğim bir yayın olmadığını anla yani buranın ama, anladın mı?
Senin yayına geldim. Selamünaleyküm dedim, alttan herif yazdı bana. Böyle
Ya tamam Oğuz.
gitsin abi bak, ben kendi namıma diyorum ki git bu kanalla uğraşma, tamam mı?
Ama bak
Ben burada yokmuşum gibi veya Çağrı da yokmuş gibi bizi görme lan. Siktir git işine bak.
kardeşim bak
Oğuz.
Allah Allah.
ama bak bir şey söyleyeceğim.
Sen git hadi bir sakinleş ya.
Şu yaptığın ayıp yani şu anda harbiden.
Onunki ayıpsa benimki de ayıp olsun Çağrı.
Ya bak kardeşim ama bak ayıp ediyorsun Oğuz. Harbiden ayıp ediyorsun bak şu anda.
Çağrı seni niye bulaştırıyor o zaman, bana küfür etmiyor Çağrı.
Ya kardeşim.
Seni de karıştırıyor, tamam mı?
Oğlum şu an bak Oğuz şu an sen bulaştırıyorsun kanka.
Kardeşim benim. Şu an sen kendi e, problemin varsa özelden konuşursun abi.
Allah.
Ben niye beni kullanıyorsun ki şu anda?
Seni kullanmıyorum Çağrı.
E beni kullanıyorsun abi şu anda yani.
Dedim sana sordum Çağrı.
Ya beni kullanıyorsun kardeşim şu anda. Bu yaptığın ayıp amına koyayım yani. Bana yaptığın bir saygısızlık şu anda. Benim izleyicimin önünde. Benim izleyicimin gazıyla, benim izleyicimin önüne bu konuyu açıyorsun yani, anladın mı?
Chat baygın atıyor. Ağzını sal, salyalandırmıyor diyorum ve hadi oyuna geçelim diyorum.
Hadi abi hadi siktir edin ya.
Gerek, en büyük cevap bu olur bence.
Hadi hadi vallahi bir oyun
Özür
Hadi eğlenceye
keyfimiz bir oyun atın çıkalım
dilerim senden.
ya.
hadi ya.
Yok abi, demek ki yani bazı çizgileri çekmemiz gerekiyor abi. Ben bunu anladım.
Çağrı zaten seninle benim aramızda çizgilerin hepsi net.
Yok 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 Oğuz. Yok yok. Hayır kardeşim hayır. Senin bu yaptığın hareket benim kabul edebileceğim bir hareket değil yani. Kusura bakma.
O zaman iyice bir Jahrein'e söyleyeyim, kendim gideyim, tamam. Jahrein.
Allah Allah.
Ya
Abi bu yaptığı hareket doğru bir hareket mi?
Hadi hadi o- oyuna başlayalım Çağrı.
Gözünü seveyim ya. Bu mantıklı bir hareket mi sence Samet?
Hadi hadi tamam.
sinirden kafayı yemiş amına koyayım ya.
Tamam da sinirden, her sinirden kafayı yiyen gelip bu kanalda topluma şey mi yapıyor?
Yo değil zaten oğlum, doğru değil yani.
Birazcık saygınız yok mu amına koyayım bana yani?
Ya yok, git siktir git tweetini at. İstediğini yap oğlum zaten yani. E, git hadi şimdi şeyin yayında, Eren yayında git, orada da söyle.
Ha böyle bir mantık var mı? İyi git o zaman öbür yayına git. Orada konuş. Onun yanına git. Orada konuş.
Bak Fırat abi var, alsın YouTube videosuna, git söyle, orada da söyle.
<laughs>
Fırat abi ne demiş?
Gülüyor.
Random atmış. Sikeyim amanı, bir fein oynayacağız hadi ya.
Gel cancık de diyor bak Fırat Albayram'la.
<laughs>
Ya bu odaya her girebili herkes girebiliyor diye yani veya işte eşe dosta yayın akışımıza anlık müdahale edebiliyor olmamın tamamen benim doğaçlama yeteneğime güvendiğimden.